Söylenmemiş sevgilerde açılmamış şarapların tadı var. Geceler senden önceydi şafağı gördüm sende. Tutkulu duyguların yansıyan ışığıydı parlayan gözlerinde. Yasaklar davet gibi çağırdı olmazlara. Her zaman hep sana yöneldi duygularım. Aklımın dur dediği yerlerde duramadım. Yasaklar davet gibi çağırdı olmazlara. Çıkmazlar sokağında. Hepsini sabahladım. Olmazı olur sandım. Yoruldu umutlarım. Tutku duygularımın yansıyan ışığıdır. Parlayan gözlerimde. Bilmezdim ben seni sevmeden önce sevmenin bu kadar zor olduğunu. Sensiz ateşlerin bir lahzada buz, seninle buzların kor olduğunu. İnsan aşk uğruna yola düşünce Köprüden geçermiş o kıldan ince. Duyar inanmazdım. Başa gelince anladım köprünün var olduğunu. Falıma baktılar ayrılık varmış. Sevgiler tükenmiş, selamlar kalmış. Duydum bana sevgin dünya kadarmış. Anladım dünyanın dar olduğunu. Gel yalanlar söyle, seni sevdim de. Gidiyor olsan da sana geldim de. Doğruyu söyleme günün birinde söyleme? Ellere yar olduğunu?